Galatasaray'dan Lucumi hamlesi. Şampiyonlar Ligi'nde turlar atlamayı hedefleyen Galatasaray, stoper transferinde de önemli bir hamle yapmak istiyor. 2024-2025 sezonunun kış transfer döneminde Carlos Cuesta'yı kadrosuna katan ancak Kolombiyalı stoperden istediğini alamayan Sarı Kırmızılılar bu kez stoper konusunda hata yapmak istemiyor. Galatasaray'ın stoper takviyesi için ilk sırasında Bologna forması giyen Jhon Lucumi yer alıyor. Lucumi'nin Bologna ile sözleşmesinin son yılına girmesi ve bonservisinin yaklaşık 8 milyon euro olması nedeniyle ön plana çıktığı öğrenildi. Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'le birlikte görev yapan 26 yaşındaki futbolcu, Sanchez etkisiyle Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Galatasaray'dan Skoglund hamlesi. Galatasaray'ın sağ bek arayışında bu kez rotasını İsveç'e çevirdiği iddia edildi. İsveç basınından Sportbladet'in haberine göre Sarı Kırmızılılar Hammarby forması giyen 20 yaşındaki sağ bek Hampus Skoglund için 4 milyon euroluk bir teklif sundu. Genç oyuncu dinamizmi ve önde baskıya yatkın oyun tarzıyla dikkat çekiyor. Hem sağ bek hem de sağ kanat beki pozisyonlarında görev yapabilen Skoglund'un hem dörtlü savunma hem de üçlü sistemde kullanılabilecek esnek bir oyuncu profiline sahip olduğu belirtiliyor. Genç futbolcu bu sezon takımına 3 asistlik katkı sağladı. Skoglund'un istikrarlı performansı dikkat çekerken bu transferin Galatasaray adına hemen katkıdan çok geleceğe yatırım amacı taşıdığı vurgulanıyor. Galatasaray'da Ebimbe ısrarı. Galatasaray transfer dönemi için çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılılar orta sahadaki dinamizmi artıracak bir oyuncu arayışlarında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Sarı Kırmızılıların Ebimbe için bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı Ebimbe kariyerinde daha önce Paris Saint-Germain, Le Havre ve Dijon gibi kulüplerde görev yaptı. Orta sahanın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından elini güçlendirebilir. 23 yaşındaki yıldızın sözleşmesi 2027'de sona erecek. Galatasaray'dan Pavlovic bombası.
Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray 2025-2026 sezonunun kadro planlamasına başladı. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar daha önce de gündemine gelen Pavlovic'i yeniden listesine aldı. 23 yaşındaki stoper Salzburg'dan Milan'a 18 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sırp oyuncunun Milan'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunma hattına takviye yapmak istediği ve Pavlovic'in durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. Yaklaşık 17 milyon euro piyasa değerine sahip olan Pavlovic'in gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde forma giymeyi hedeflediği ve transfer kararını da bu doğrultuda vereceği belirtiliyor. 2028 yılına kadar Milan'la sözleşmesi bulunan Pavlovic daha önce Partizan, Monaco, Cercle Bruges, Basel ve Red Bull Salzburg formalarını da giymişti. Sırbistan milli takımında 43 kez görev alan başarılı savunmacı bu maçlarda 4 de gol kaydetti. Transfer gelişmeleri Galatasaray'da yakından takip edilecek. Galatasaray'a Ahmet Kutucu piyangosu. Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk'in teknik direktörlüğüne getirilen Arda Turan, eski öğrencisi Ahmet Kutucu'yu kadrosuna katmak istiyor. Takımıyla önemli başarılara imza atarak Avrupa futbolunun dikkatini çekmek isteyen başarılı teknik adam, Eyüpspor döneminde yüksek verim aldığı Ahmet Kutucu'dan da bu transfere olur yanıtı aldı. Galatasaray yönetimi de 6 milyon euro bonservis bedeli ödenerek alınan golcü futbolcunun satışına oldukça sıcak bakıyor. Eyüpspor'dan 2024-2025 sezonunun devre arasında Galatasaray'a transfer olan 25 yaşındaki futbolcu, Sarı Kırmızılılar'da 18 maçta 2 kez gol sevinci yaşadı. Ukrayna ekibinin bu transfer için 12 milyon euroyu gözden çıkardığı da gelen bilgiler arasında. Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. ESPN'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın 26 yaşındaki Arjantinli yıldızıyla ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın 13 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi 2028 yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise 17 milyon euro. Galatasaray'da Alexsandro gelişmesi.
Transfer çalışmalarını sürdüren ve bu doğrultuda önemli isimlerle görüşmelerde bulunan Galatasaray, özellikle Şampiyonlar Ligi hedefi için savunmasını güçlendirmekte kararlı. Davinson Sanchez'in yanına üst seviye bir stoper takviyesi yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Lille forması giyen Alexsandro'yu gündemine aldı. Portekiz ekibi Chaves'te gösterdiği başarılı performans sonrasında 2022 yazında Fransa Ligi'ne transfer olan 25 yaşındaki futbolcu, istikrarlı oyunuyla burada da dikkat çekmeyi başardı. 1.91'lik boyuyla tam bir hava topu canavarı olan Brezilyalı stoper için 9 milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkaran Galatasaray, oyuncuyu da Devler Ligi kartıyla ikna edecek. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Alexsandro'nun takımıyla 2028 yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Avrupa devleri Sara'yı izliyor. Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara, Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarında. İddialara göre Premier Lig ekipleri Aston Villa ve West Ham'la Almanya'dan Borussia Dortmund Sara'yı kadrolarına katmak için harekete geçti. Galatasaray'ın bu transferden yaklaşık 30 milyon euro gelir beklediği söylenirken şu ana kadar gelen teklifleri 20 milyon euro civarında olduğu konuşuluyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkat çeken 25 yaşındaki Gabriel Sara özellikle hücum katkısı ve oyun kurma yetenekleriyle ön plana çıktı. Orta sahada kilit bir rol üstlenen Brezilyalı oyuncu sezon başından bu yana sergilediği istikrarlı formuyla Sarı Kırmızılıların başarısında büyük pay sahibi oldu. Galatasaray'dan bu transferle ilgili resmi bir açıklama yapılmazken Sara'nın Avrupa'daki taliplerinin tekliflerini yükseltip yükseltmeyeceği merak konusu.